Bilim Kızlarla
Gelecek.
Böyle heyecan verici bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan ve aynı zamanda böyle bir etkinlikte bulunmaktan çok büyük bir onur duyuyorum. Teknolojinin, bilimin kızlarımızla birlikte şekilleniyor olması, büyüyor olması oldukça önemli. Halk Bankası olarak her zaman yanınızdayız.
BİGE projesi bize şunu bir kez daha gösterdi diye inanıyoruz. Genç kadınların potansiyeli, yaratıcılığı ve kararlılığı geleceğimiz için en büyük güvence.
Peki biz Greifins olarak ne yapıyoruz? Buradaki tüm başlıkları tek bir çatı altında toplayarak hem şirketin finansal raporlarını oluşturabildiği, ayrıyeten maliyet analizini yapabildiği ve uçtan uca aslında bir deneyim sunuyoruz.
Winko'yu kullanıcıların yeteneklerine, zamanlarına ve kendine yakın lokasyonlara iş bulmalarını sağlayan bir mobil platform.
Merhabalar, biz Hempact olarak kadın sağlığını iyileştiren ve doğayı yenileyen sürdürülebilir çözümler üretiyoruz. Bugün aslında burada sadece bir ürün değil, bir dönüşümün hikayesinden de bahsediyor olacağız size. Halkbank ve Habitat Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Biz biliyoruz ki değişim bizden başlıyor ve biz her kadının yanındayız. Teşekkür ederiz.